Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün somun ekmek yapacağım arkadaşlar. Ama videomuzda maalesef hamur yoğurma kısmı yok. Çünkü bu hamur önceden yoğurmuş olduğum bir hamurdu. Dolabımda hamur varken bir daha da yoğurmak istemedim. Normal yumuşak, şöyle bakın. Ele yapışan mayalı bir hamur, ekmek hamuru. Sadece maya ve tuz var içerisinde. Ekstradan başka hiçbir şey katmadım. Dilerseniz ekmeğimizi yapmaya başlayalım. Unlamış olduğumuz tezgaha hamurumuzu alalım. Hem havasını alıp hem de bir toparlayalım. Hamurumuz dolapta olduğu için ve önceden yoğrulmuş olduğu için bayağı bir dinlenmiş hamur arkadaşlar. Şöyle hem havasını aldık hem de şöyle bir toparladık. Şu şekilde 4 eşit parçaya ayırıp bezeler haline getirelim. Bu büyüklük bence normal. Tabii siz daha küçük yapmak isterseniz hamuru daha küçük parçalara ayırabilirsiniz. Hamurumuzu bu şekilde 4 eşit parçaya ayırıp beze yaptıktan sonra hemen hamurlarımıza şekil vermeye başlayacağım. Bu şekilde elinizde açıp hamurumu dolaptan çıkardığım için biraz dinlenmiş hamur olduğu için biraz beni uğraştırabilir ama çok güzel şekil vereceğiz. Şöyle bu şekilde elimizle açtıktan sonra şöyle yapıyoruz. Şu şekilde. Hiçbir şekilde şu kısma bastırmıyoruz. Katladığımız kısmın şöyle uçlarına tekrardan bu şekilde, bakın hiç buralara bastırmıyorum. Oranın havasını almıyorum. Şöyle birazcık daha. Evet.
Uç kısımlarını şu şekilde elimizle şekil veriyoruz. Yani şu orta kısma hiçbir şekilde bastırmadık. Bir bombelik kazandırdık bu şekilde. Ve bunu şöyle tepsimize alıyorum. Şu şekilde. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimize alıyorum. Geri kalan 3 bezemizi de aynı şekilde yapıyoruz. Ve son hamurumuzu da şekillendirip tepsimize yerleştireceğiz. Rastgele elimizle açıyoruz. Hiçbir şekilde oklava kullanmıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde katlaya katlaya uçlarına bastırıyoruz. Bu şekilde tekrardan kenarlarına doğru tekrardan sadece uçlarına bastırıyoruz bu şekilde. Şu ortalarına hiçbir şekilde bastırmıyoruz. Ve şöyle somun ekmek şeklini vermeye çalışıyoruz. Ve son ekmeğimizi de yaptık. Tepsimize kattık. Ve tepsimizin üzerine, ekmeklerimizin üzerine şöyle güzel bir sofrayla, temiz bir ya da bezle kapatıyoruz. Yarım saat 40 dakika kadar bir de bu şekilde tepside hem dinlendiriyoruz hem de mayalandırıyoruz. Ve sürenin sonunda bakalım ekmeklerimiz ne kadar mayalanmış. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi ekmeğimize şekil vereceğiz. Şu şekilde kenarından ve böyle keskin bir bıçakla ekmeklerimize kesikler attık. Gerçek bir somun ekmek şekli vermeye çalıştık. Tekrar üzerinden gidelim şöyle.
Şöyle yakından göstereyim size. Bu şekilde yaptık. Ve üzerine de şöyle bir miktar su aldım kaseme. Siz isterseniz sadece su da sürebilirsiniz. Ama ben şöyle birkaç damla zeytinyağı damlatacağım. Bu kadar yeterli. Bir yemek kaşığı kadar. Üzerine su ve zeytinyağı karışımı süreceğim. Ekmeğimize hem birazcık daha parlaklık vermesi için hem de daha yumuşak düşürmesi için bu şekilde süreceğim. Ve ekmeklerimiz pişmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum fırına bırakıyorum. Ekmeğimizi fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar, piştiler. Ben tekrar şöyle bir aynı sofrayla üzerini örteceğim. Ekmeğimi biraz dinlendirip sonra hep birlikte doku testine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz hem dinlendi hem de ilk sıcağı çıktı. Şöyle ben bir tabağa alacağım. Ve bir tanesinin de kesip içinin doku testine bakacağız. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz hem yumuşacık hem de dışı çıtır. Şöyle bakın, altı da pişmiş. Bir keselim. İçini de size göstereyim. Şöyle. Bakın, bu da iç kısmı. Videom bu kadardı. İnşallah size faydalı bir video olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.